Evet, sanırım balık geldi. İnşallah.
Balık, balık. Hadi be, balık gelsin. Balık, evet. Babamı, ba- babam çektiğine göre balık.
Ha.
Gelmiş olabilir sanırım.
Bıraktı.
Evet ya. Balık maalesef bırak.
Bırakmamış.
Bırakmamış.
Bırakmamış. Geliyor.
Geliyor.
Evet. Çılgın çocuk İso.
Balık geliyor. Baba oltaya takıldı.
Evet. Pislik. Evet.
Balık.
Geldi.
Tam ne bağırıyor?
Balığımız geldi.
Çılgın balık. Oy, büyük yakalama.
Çılgın balık Memo.
<laughs> Çılgın değil o, kayıp.
Ne bak çıktı bak.
Evet. Balık çıktı burada.
Ayağım donuyor.
Azıcık büyükmüş.
Ayağım.
Şu oltayı tut bakalım bak.
Azıcık da küçük. Irmak gitti o.
Irmak gel oltayı tutsana kızım.